Çünkü karanlıktı sular. Yıldızlar dalgalara düşsün diye aşıklar şiir olmalıydı. Dünya gerçekten mavi. Bir insan bir insana vurulmalıydı. Kalpten ve yaşatan bir isabetle. Söz de saz da gerçek olmalıydı. Topukları siyah çocuklar, suçlu yaşlılar, her şeyi yemiş yalnızlar. Olmamalıydı güvertede. Kaptanın gemiyi terk etmediği denizler. Gururlu olmalıydı. Gurur, hak ettiği yerde durmalıydı. Çünkü karanlıktı sular. Baktığında seni gösterirdi hep. Yüzün ne kadar beyazdı. Kalbin ne kadar vardı. Bir insan bir insanı ne kadar insan yerine koyardı. Bilirdi insan cennetini de cehennemini de. Vazgeçtiği yerde bıraktığını bir parçasını. Gitmek zorunda kalmayı bilirdi. Sessiz, sedasız, bulutlarca boyardı hüznünü göğe. Güneş tutulması yaşardı ayrılıklarca. Çünkü gün ancak mutlulara doğardı. Çünkü karanlıktı sular, ayın ışığını içebilmek için kucak açardı bu nur karanlığa. Batan gemilerde, hüzünlü şehirlerde, ayakları pis bebekler de, ayrı düşmüş yürekler de bu aydınlıkla yıkanırdı acılarından. Çünkü karanlıktı sular. Ruhuna dokunabilsin sessizlik diye. Kendini duyman için, kalman için yarına bir hediye, bulman için adaleti ve aşkı, yollar gidebilmek için hayli zamanlı. Sihir olmalıydı bu tenhalık ve bereket. Bir tarafa gömebilmeliydi insan sakladıklarını. Çünkü karanlıktı sular.